Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda protein sentezine e, değineceğiz. Tek videoda protein sentezini anlatmak istedim. O yüzden beş dakika değil yirmi dakika civarında bir video olacak. Öncelikle proteinlerin e, D N A'daki genetik bilgiye göre sentezlendiğini unutmayalım arkadaşlar. E, bu sadece proteinlerde olan bir özellik. Yağlarda yok, karbonhidratlarda yok. E, ve proteinlerin e, yapı taşlarının da amino asitler olduğunu unutmayalım. E, amino asitler bir araya gelirler ve proteinler oluştururlar. Yani en sayıda amino asit bir araya gelir e, ve bir dehidrasyon tepkimesiyle e, proteinleri meydana getirir ve sonunda n eksi bir sayıda su açığa çıkar. Bu bir dehidrasyon tepkimesi, polimer tepkimesi. Şu küçük kırmızı noktaları amino asit gibi düşünürsek, bunların aralarında kurulacak olan bağlar ki proteinlerin yapısında bu bağın adı peptit bağıdır. <clears throat> Bu bir dehidrasyon tepkimesi olur. Her bağ içinde bir su açığa çıkar. Onu biliyorsunuz. Burada kaç amino asit var? altı amino asit var. Burada N altı. E burada da beş bağ var. beş tane bağ olduğu için beş tane su açığa çıkacak. Dehidrasyon tepkimesi gerçekleşecek. Ee, bizim e, burada not olarak bunu yazalım. Peptit bağı sayısı kadar e, su açığa çıkar. Bunu buraya not olarak ekliyorum. P D F'te e, görünsün. Biliyorsunuz aşağıda link var. Oradan P D F'i indirebiliyorsunuz. Devam edelim. Ee, şimdi burada proteinlerin e, sentezinin nerede gerçekleştiğine bakalım. Testlerde bununla ilgili çeldiriciler çıkabiliyor. Protein sentezi hücre tipine göre değişir arkadaşlar. Ökaryot hücreler vardır. Prokaryot hücreler vardır biliyorsunuz. Çekirdeği olanlar ökaryot, olmayanlar prokaryot. Ee, ökaryot hücrede çekirdekte başlar, e, sitoplazmada biter diyebiliriz. E, ama prokaryot hücrelerde her şey sitoplazmada e, gerçekleşir. Sitoplazmada başlar, sitoplazmada biter. E, devam edelim. Detaylandıkça e, daha da konu pekişecek. Şimdi protein sentezinin aşamalarına bakalım.
Aslında iki aşama var. Birisi transkripsiyon. Ee, bu transkripsiyon ne demek? D N A'daki genetik şifrenin e, mesajcı R N A'ya yazılması demek. E, çünkü bu genetik bilgiye göre e, şey gerçekleşecek. Protein sentezi gerçekleşecek. D N A'daki genetik bilginin mRNA'ya yazılıp sitoplazmaya getirilmesi. Transkripsiyon. Translasyon ise e, bu mesajcı R N A'daki şifrenin, genetik bilginin e, ribozomlarda okunarak e, proteinlerin sentezlenmesidir. Translasyon e, bu süreçte her zaman gerçekleşir arkadaşlar, okuma, ama transkripsiyon bazen gerçekleşir. Yani yazılmış bir şifre varsa ondan da protein sentezlenebilir. Her zaman transkripsiyona gerek yoktur. Peki transkripsiyon nedir? Yazılım demektir. E, D N A'daki şifrenin, genetik şifrenin mesajcı R N A'ya yazılmasıdır. Yazılımıdır. Şimdi bunu şöyle görsel olarak anlatmaya çalışalım. Bunu küçültüyorum. Çekirdeği büyük çizeceğim o yüzden görün diye. Şimdi şuraya bir çekirdek zarı çiziyorum arkadaşlar. Ökaryotik bir hücreden bahsediyoruz. Burası çekirdek zarı. Çekirdek zarının üzerindeki açıklıklar onun porlarıdır. Büyük açıklıklardır bunlar. Hücre zarındaki açıklıklardan daha büyüktür. İçinden büyük moleküller geçebilir. Burası çekirdek zarı. Çekirdek zarının içerisinde temel olarak ne vardır arkadaşlar? Ökaryotik bir hücrede çekirdek zarının içerisinde kalıtsal bilgiyi taşıyan D N A vardır. Buraya kabaca bir D N A çizelim. Çift sarmal ve belli bir bölgesini açılmış olarak çizelim. Çünkü bu bölgeden protein sentezleyeceğiz. Bu bölge bizim e, sentezleyeceğimiz proteinin şifresinin yazılı olduğu yer olsun. D N A molekülü bu. Şimdi iplerden bir tanesi, bu koyu renkle gösterdiğim bizim anlamlı ipliğimiz arkadaşlar. Protein buradan sentezlenir. Anlamlı iplikten. Bu anlamlı ipliğin üzerinde ne var arkadaşlar? İşte nükleotitler var. E, timin, adenin, sitozin, guanin gibi kişiden kişiye değişen e, bizim genetik bilgi dediğimiz e, birim var. Burası bir gen. Karşıdaki iplik ise bu tamamlayıcı ipliktir arkadaşlar. Karşıdaki iplikten protein sentezlemiyoruz. Buradan değil, anlamlı iplikten sentezliyoruz. Buna çok dikkat edin çünkü çok çeldirici sorular oluyor bununla alakalı.
Her zaman anlamlı ip. Şimdi bir enzim çiziyorum. Bu enzim R N A polimeraz enzimi. R N A polimeraz enzimi D N A'nın ipliğini okur, anlamlı ipliği okur böyle ve buradan bir R N A sentezler. Böyle uzunca bir mesajcı R N A sentezler. R N A polimeraz. Ne yaptı? Anlamlı ipliği okudu. Nükleotitleri bu şekilde karşılıklı olarak eşleştiriyor. Timinin karşısına adenin, adenin karşısına urasil falan. Normal baz eşleşmesini yaparak bir mesajcı R N A üretiyor. Yani şifreyi mesajcı R N A'ya yazıyor. Arkadaşlar bu olayın adı işte transkripsiyondur. Genetik şifre e, mesajcı R N A'ya yazıldı. Neden? Çünkü D N A kendisi sitoplazmaya gelemez. Sadece bir bölgesinden yazılacak şifreyi mesajcı R N A ile buradan dışarıya sitoplazmaya gönderecek ve e, protein sentezi başlayacak. E, şurada bunu not olarak yazayım. Burası sitoplazma olsun. Şimdi bu mesajcı R N A ne olacak? Burada üretildi. Bu çekirdek e, porlarından çıktı dışarı ve geldi. Şu anda sitoplazmada. Üzerine işte normal bazıları yazalım. Bunları rastgele yazıyorum ama her birinin aslında bir anlamı var. Diğer videolarda bunları da anlatacağım. Mesajcı R N A sitoplazmaya geldi. Artık sitoplazmada genetik bilgi var. Peki e, transkripsiyonun tanımını tekrar yazalım. D N A'nın anlamlı ipliğindeki e, şifrenin mesajcı R N A'ya yazılmasıdır. E, yazılıp sitoplazmaya gönderilmesidir. Transkripsiyon dediğimiz olay ve protein sentezi için bu şifre gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Transkripsiyon yapıldı. Yani şifre sitoplazmaya geldi. Bu sayfada yine çekirdek ve sitoplazmanın sınırını belirlemek için şuraya küçük bir yine çekirdek zarı çizeyim. Ee, içerisi çekirdek olsun buranın. P D F'te yine çalışırken faydası olur. Bu da mesajcı R N A'mız. Mesajcı R N A'mızın üzerinde nükleotitlerimiz var. Çekirdekte sentezlenen mesajcı R N A işte sitoplazmaya geçti. Peki o sırada sitoplazmada neler oluyor? Bu bir mesajcı R N A. Protein sentezi için her seferinde arkadaşlar bu mesajcı R N A'nın yazılmasına da gerek yok. Ee, bu mesajcı R N A önceden yazılmış ise tekrar tekrar kullanılabiliyor. Ee, dolayısıyla her protein sentezi transkripsiyonla başlar diyemeyiz. Bunu not olarak belirteyim. Devam edelim.
Şimdi sitoplazmada serbest amino asitler var bir kere. Yani proteinler amino asitlerden oluşur ya, bu amino asitler zaten sitoplazmada serbest amino asitler. Başka moleküller de var. Mesela bu bir amino asit olsun. Başka bir amino asit. Bildiğiniz gibi canlıların yapısında yirmi çeşit amino asit var. Bunları farklı farklı böyle sitoplazmada dolaşıyorlar. Öyle düşünün. Sıvıda yüzüyorlar. Bunların protein sentezi için bir araya getirilmesi lazım. Genetik şifreye göre bir araya getirilmesi lazım. Bunlar dolanıyorlar. Bunların her birisini T R N A taşır arkadaşlar. T R N A molekülleri serbest amino asitleri e, toplar ve onları ribozom organeline getirir. T R N A'nın şekli şöyle bir şey. E, yonca yaprağı kelimesini kullanıyorlar kaynaklarda bunun için. Buna benziyor ve bakın mesela bu mavi çizdiğim T R N A gitti mavi amino asiti yakaladı. Her bir amino asitin kendine has bir T R N A'sı vardır. O T R N A gelir onu yakalar. Mesela bu sarı olanı amino asiti yakalayan T R N A'yı sarı olarak çizelim. Bu bağlıyor buradan böyle. Kendisi şu anda hazır bağlandı T R N A. Amino asiti bağladı kendine. E, tabi bunların uçlarındaki nükleotit dizilimi üçlü üçlü, son uç kısmındaki üçlü nükleotit dizilimine, T R N A'nın ucundaki üçlü nükleotit dizilimine antikodon denir. Antikodon. T R N A'nın çeşidini de bu antikodon belirler. Bunlar antikodon. Bir başka T R N A yazalım. Mesela o da şu yeşil amino asiti e, taşıyan T R N A olsun. Onun da ucunda e, başka farklı bir antikodon var. İşte kırmızıyı e, bağlayan T R N A da bu olsun. Onun da antikodonu işte A A A olsun. Antikodonlar T R N A'nın ucundaki üç nükleotitlik bölümler oluyorlar arkadaşlar. Antikodonu demişken e, kod ve kodona da değinelim. Şimdi bu D N A'nın üzerindeki anlamlı iplikteki her üç nükleotite kod deriz. Yani şifre. Bu bir kod. T A C. Bunun mesajcı R N A'daki karşılığına, e, mesajcı R N A'daki üç nükleotitlik bölüme kodon diyoruz. E, bir kod bir kodonla karşılıklıdır hep. Burası kod, burası da kodon. Bir kodon da aşağıda, bu da bir kodon. Bunların her birisi kodon. D N A'nın anlamlı ipliklerindekiler ise kodlar oluyor arkadaşlar. E, mesajcı R N A e, kodonlardan oluşur. Anlamlı iplik kodlardan oluşur diyebiliriz. Mesela burada da bir kodon var. A O G.
G, C C G kodon, işte A C G ayrı bir kodon. Bunların her birisi birer kodon. mRNA, mesaj R N A. Ama tRNA'da antikodonlar var. Evet. Ve ribozoma gelelim. Arkadaşlar protein sentezinin gerçekleştiği organel ribozom. Ribozomal R N A'dan oluşur biliyorsunuz. İki birimi vardır. Küçük birim ve büyük birim. Ee, bunlar normalde böyle ayrıdır. Protein sentezleneceği zaman böyle birleşir. İşte bir ribozom. Üzerine yazalım ribozom diye. Ee, şimdi ne olacak? Bu tRNA'lar, bu antikodonlardan oluşan tRNA'lar amino asitleri ribozoma getirecekler ve ribozomda protein sentezlenecek arkadaşlar. Şimdi bu mekanizma nasıl gerçekleşiyor ona bakalım arkadaşlar. Mesaj R N A'mız sitoplazmaya geldi. Üzerinde üçlü kodonlarımız var. Üçlü nükleotitlerden oluşan mesajcı R N A'daki bölümlere kodon diyoruz. Mesajcı R N A'ya ribozom bağlanacak. Ribozom iki parçadır. Bu küçük birim olsun. Bir de ribozomun büyük alt birimi vardır. Büyük alt birimi de geliyor. Mesajcı R N A'nın üzerine oturuyor ve artık ribozom aktif. Ribozom mesajcı R N A'nın üzerinden ilerlemiş gibi düşünün. İlerliyor geçerken bu amino asitleri buralara bağlıyor. Aslında mesajcı R N A ribozomun içinden geçer ama onu animasyon olarak göstermem çok zordu. Şimdi bu bir taşıyıcı R N A. Ne vardı taşıyıcı R N A'ların üzerlerinde? Amino asitler vardı. Amino asitleri taşıyorlardı. Bu bir amino asit olsun. Ve taşıyıcı R N A'nın ucundaki üç nükleotitlik bölümlere antikodon deniyordu. Bunu buraya getiriyoruz. Bakın yaklaşalım. Kodon antikodon eşleşmesi budur. Arada geçici olarak zayıf hidrojen bağları kurulur. Yukarıda da bir amino asit var. Şu anda kodon antikodon eşleşmesi oldu. Bir başka tRNA olsun. Bunu yeşil çizelim ya da turkuaz. Ucunda başka bir amino asit var. Ee, bunun da ucunda başka bir antikodon var. C C G. Sıradaki kodon hangisi? G G C. Bakın uyumlu. İşte buraya sadece C C G gelebilir. Arada geçici olarak zayıf hidrojen bağları kuruldu. Yukarıya da ikinci bir amino asit geldi. Arada peptit bağı kuruluyor. E, peptit bağı kurulurken e, su açığa çıkıyor amino asitlerden kopan atomlardan. Ve e, ribozom e, ilerliyor. Mesajcı R N A içinden geçtiği için ribozomu böyle konumlandırabiliriz. Ve ne oluyor? Ee, ilk tRNA'mız burayı terk ediyor amino asidi bırakarak. Başka amino asitleri toplayabilir şu anda sitoplazmada ama şu anda önemli olan burayı bıraktı.
Bir başka tRNA arkadaşlar, bu da işte mavi olsun. Sıradaki kodona uyumlu olmalı. U C G. Bildiğiniz gibi ucunda amino asit olacak yine. U C G. Bakın A G C'ye uyumlu. Adenin urasille, sitozin guaninle zayıf hidrojen bağları geçici olarak kuruldu. Şu eskilerini silelim. Ondan sonra yukarıda amino asit geldi ve yine arada bir peptit bağı kuruldu ve yine su açığa çıktı. Yukarıda artık peptitleşme var. Tripeptit oldu şu anda. Yani üç tane amino asitten oluşan bir e, büyük molekül. E ne olacak şimdi? E, ribozomumuz ilerlemeye devam ediyor. Bak sondaki tRNA yine boşa çıktı. Amino asiti bıraktı gitti oradan. Sırada hangi kodon var? C G A. Buna hangi tRNA gelmeli? G C U olan bir tRNA bulmalıyız. Yazalım onu. Sitoplazmada e, ucuna uygun amino asiti bağlamış olan bir tRNA e, olmalı ve antikodonu G C U olmalı. Çünkü sıradaki kodonla o uyumlu. O da geliyor buraya bağlanıyor. Peptit bağı kuruldu. E, su açığa çıktı. Amino asitimiz e, geldi buraya. Ribozom kaymaya devam ediyor. Sırada hangi kodon var? A A A. Bu tRNA bıraktı gitti. A A A kodonuna geldik. E buraya da hangi antikodon taşıyan tRNA gelmeli? Adenine urasil geliyor, geliyor R N A'larda biliyorsunuz. U U U antikodonlu bir tRNA olmalı. Ucunda da ona göre bir amino asit olacaktır tabii ki. Geldik. Yine geçici olarak zayıf hidrojen bağları kuruluyor. Burada peptit bağı kuruluyor. E, amino asitimiz burada. E, ve yine bir peptit bağı kuruldu. Sıradaki de U A A olsun arkadaşlar. U A A e, kodonlar içerisinde durdurucu kodon olarak adlandırdığımız kodonlardan birisidir. Stop kodonudur. Bu U A A'ya tRNA bağlanmıyor. E, tRNA bağlanmadığına göre o zaman ribozom buradan ilerlediği zaman bu diğer e, tRNA'lar da burayı bıraktığı zaman ribozomun parçaları da buradan ayrılıyor ve bir polipeptit sentezlenmiş oluyor. Bunu yukarıya alayım ben. Şuraya yapıştırayım. E, şu oluşan suları falan göstermiştik. E, onları sileyim. Şu anda burada bir polipeptit var. E, polipeptitler işte genetik şifreye göre sıralanmış tRNA'nın getirdiği e, amino asitlerden oluşurlar. Bunun tam olarak protein olarak adlandırılabilmesi için şuraya göstereyim onu da, katlanması gerekir. Ee, diğer organellerde, Golgi'de vesaire organellerde katlanır. Katlandığı zaman da protein haline gelir. Ki katlandıkça yapısı da değişir. Artık buna biz bir e, protein deriz.
Bu protein nasıl üretildi arkadaşlar? D N A'dan mesajcı R N A'ya yazılan şifrenin ribozomda translate edilmesiyle, yani çevrilmesiyle e, proteinin sentezlenmesidir. O yüzden bu olaya translasyon denir arkadaşlar. Tüm bu süreçlerin sonunda arkadaşlar unutmamanız gereken en önemli nokta aslında şu. Unutmayın, D N A'nın e, anlamlı ipliğine göre protein sentezlenir. Bunu bir D N A molekülü olarak düşünün. D N A'daki her üç nükleotitlik bölüme şifre yani kod denir. Mesela buradaki T A C e, bir kod yani şifre. Bunun mesajcı R N A'daki karşılığına, yani mesajcı R N A'daki bu D N A'ydı, üç nükleotitlik karşılığına ne olacak? A U G olacak. Kodon denir. Bildiğiniz gibi R N A'da timin yok, urasil var. Mesajcı R N A'da kodon var. Ve mesajcı R N A'daki kodona bağlanan taşıyıcı R N A'nın ucundaki her üç nükleotitlik bölüme, burada U A C oluyor, antikodon denir. Ve T R N A, antikodon olan T R N A'nın ucunda bir tane de ne vardır? Amino asit vardır. Bu amino asiti taşır T R N A ve protein sentezi için e, amino asiti getirir. Evet, uzun bir video oldu. Sentezi tek bir videoda anlatmaya çalıştım. Dersin P D F'ini aşağıda e, Drive linki olarak bulabilirsiniz. E, protein sentezini daha iyi anlamanız için daha kısa videolarda var. Takipte kalın. Başarılar, hoşça kalın arkadaşlar.